Henüz 12 yaşındayken bir bakışta bir pırlantanın kaç karat olduğunu size söyleyebilen bir çocuk düşünün. Kuyumcu bir babanın 6 oğlundan en küçüğü olan Nusret Altınbaş, gözlerini mücevherlerin büyülü dünyasında açtı. 11 yaşında ailesiyle birlikte Kıbrıs'a taşındı. Mesleğin sır sayılan inceliklerini ve mücevher sanatının mucizelerini keşfederek büyüdü. Nasıl ki küçük bir pırlanta tanesi büyük hayallerin kahramanıysa, Nusret Altınbaş da küçük bir çocukken büyük fikirler biriktirmeye başladı. Uzun yıllar Avrupa'da edindiği tecrübeleri yenilikçi yaklaşımlarıyla ülkesinde değerlendirmeyi hedefledi. Altınbaş ailesinin ustalığını genç kuşağın yepyeni bakış açısıyla birleştirdi. Pırlantanın sonsuz ışıltısından ilham alarak Asos markasını bir arzu nesnesi haline getirdi.
Bizim zayıf olan tarafımızı baktığımda nedir bizim onlarla kıyasladığımızda, kendi kendimizle yüzleştiğimizde işte eğitim tarafımız, pratik tarafı bu kadar iyiyken eğitim tarafının zayıf olduğunu görüyorum. Peki o zaman bunu bizim bir an evvel çözmemiz lazım. Gece gündüz uğraşıp dünyada marka olacaksak, söz sahibi olacaksak bunları çözmemiz lazım. Yani eğitimi de çözmemiz lazım. Onları analiz etmemiz gerekiyor. Duyduklarımızla değil, öğrendiklerimizle yapmamız gerekiyor.
Tabii gerçekten ya sizin böyle bir Avrupa kökeniniz var. Ondan sonra sektörde baba mesleğiniz ve 12 yaşında sektöre giriyorsunuz. Bu çok önemli yani. Bunları hepsini birleştirince de çok verimli, çok olumlu çalışmalar ortaya çıkıyor. 12 yaşında girdiniz değil mi Nusret Bey?
Evet, yani 12 yaşından beri bu sektördeyim ve tek yaptığım iş, yani bu yaşıma kadar geldiğimde eğitim ve yaptığım meslek de bu. Şimdi ben yine gördüğüm bir şey, ben bununla büyük gurur duyuyorum, övünüyorum da yani tek bu işi yaptığıma. Çünkü bu işi A'dan Z'ye biliyorum. Ama bilmediğim birçok da iş var. Yani bu yine bu sektörde her günde yeni şeylerle de öğreniyoruz. Yani geçen gün işte Bursa, Kütahya, Eskişehir diye bir tur yaptık. Yurt içi nedir bizim meslektaşlar ne yapıyor? Birçok yeni şeyler öğreniyorsun. Öğrenmeye de devam ediyorsun. Yani ben bunu iyi biliyorum, ben artık öğrenmeye ihtiyacım yok diye bir şey kastetmiyorum. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Birçok esnaflarımızı yani sahayı dinleyerek, dinlediğimizi tekrar olgunlaştırarak tekrar sahaya sunmayı çok iyi biliyoruz. Bunları da yaparak biz farklılaşacağız. Bunları da yaparak marka olacağız. Gerek planlı, gerek projeli, gerek yaptığımız. Biz şimdi mesela Asos firması olarak önümüzdeki 5 yıl neler yapacağız? Ne yapmamız lazım? Harfiyen planlı bir şekilde devam ediyoruz. Yani kimisi diyor ki ya bir ay mı Bir sene mi? Yani insanlara anlattığında 2 sene bu kadar mı diyor böyle planlı gidiyorsun? Evet, bu kadar planlı gidiyoruz. Yani bir şeyi ezberletmek istiyoruz beraber çalıştığımız. Ezber ne kadar tekrar yaptığınızda o kadar daha iyi yapıyorsunuz. Yani bir işi bir kez yapın, ikinciye yapın, üçüncüye yapın, bakın daha da iyi yapacaksınız. Onun için de biz hep tekrarlarını da yaparak 5 yıl sonra Asos'un nerede olacağını biz şu an görüyoruz. Bu 5 yıla yaklaştığımızda ondan sonraki 10 yılı nereye gideceğiz? Ondan sonraki 50 yılı ne olacak? Hep bu planlar, projeler. Kimisi diyor ya sen makinalaştın mı? Evet, makinalaşmak gerekiyor. Bir şeyin üzerinde ısrar etmek gerekiyor. Başarı burada geliyor.
İyi günler sevgili Kanal 9 izleyicileri. Hasan Can ile Sektöre Yön Verenler programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugünkü program konuğum gerçekten iş dünyası için çok önemli bir konuk. Çünkü iş dünyasında biliyorsunuz denetimin, mali denetimin çok önemi var. Şirketleşmenin çok önemi var. Aile şirketlerinin önemi.
Kurumsal yönetimlere ne tür katkıları var onları bahsedeceğiz. Biz denetim ve danışmanlık firmasıyız. Bu denetim ve danışmanlık şemsiyesi altında 4-5 tane hizmet veriyoruz. Biraz önce de bahsettim, benim iki türlü uzmanlık alanım var. Kişisel olarak da ve aslında firmamızın da yöneldiği iki uzmanlık alanı var. Biri vergi, diğeri finans. Finans alanında MBA finans alanında yaptım. Daha doğrusu Master degree'yi finans alanında yaptık. Şu anda da Kadir Has Üniversitesi'nde de finans alanında doktora çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunun için öncelikle firmalara vergi danışmanlığı yapıyoruz. Bu vergi danışmanlığı vergiyle ilgili firmaların karşılaşacağı her türlü problemleri, yasal zorunluluktan meydana gelen denetimleri ve diğer hususların hepsini gerçekleştiriyoruz. Bu yaptığımız işlerden bir tanesi. İkincisi bağımsız denetim yapıyoruz biz. Bağımsız denetim yine firmalara bağımsız denetimi bir yasalardan kaynaklanan zorunluluklar var. İşte firma eğer halka açıksa SPK denetimine tabi ya da bazı özel sektörlerde çalışıyorsa belirli kurumlar açısından bağımsız denetim yaptırılma zorunluluğu var. Biz bu hizmetleri de sunuyoruz. Bir diğer hizmetimiz yatırım danışmanlığı. Demin de söyledim, uluslararası bir network'in biz Türkiye parçasıyız. O yüzden gerek yurt dışından Türkiye'ye gelecek, gerekse Türkiye'den yurt dışına gidecek yatırımcılara her alanda yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Bir diğer faaliyet konumuz kurumsal finansman. Kurumsal finansmanda da firmaların ihtiyacı olan Gerek işletme sermayesi, proje kredisi ya da benzeri nitelikteki finansman ihtiyaçlarını gidermeye yönelik faaliyetlerimiz var. Biz son olarak da kurumsal danışmanlık veriyoruz firmalara. Aslında ben bunu şirket doktorluğu diye de kısaltıyorum. Bu tam çünkü genel tanım itibariyle kurumsal danışmanlık şirket doktoru dersek tam içine giriyor. Yani şirketin başı da ağrısa çözüm buluyoruz. Eğer ciddi operasyon ihtiyacı varsa da çözüm buluyoruz. Bu bağlamda da organizasyon yapılarından tutun da görev tanımlamalarını ya da şirketin kendi içinde süreç yönetimine kadar çok geniş bir yelpazede hizmet veriyoruz. Kısaca HSY Audit bu.
Bugünkü konuğum HRD Antwerp Türkiye Ofisi Genel Müdürü Sayın Mehmet Can Özdemir. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Öncelikle ortaya koyduğunuz bu program için sizi tebrik ederim. Yaptığınız ve daha önce yayınladığınız Golden Life ve Gold Business yayınları ile sektöre kaliteli hizmet anlayışını getirmiştiniz. Şimdi de görsel mecrada bir ilki yaratıyor ve sektörümüzün gelişimine önemli bir destekte bulunuyorsunuz. Bu nedenle size en içten teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Bugünkü konuğum Türk kuyumculuk sektörüne tam 27 yılını vermiş bir duayen ve bu duayen Güner Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nurettin Güner. Hoş geldiniz Nurettin Bey.
Hoş bulduk Hasan Bey. Teşekkür ederim. Duayen demeniz bizi mahcup ediyor. Biz ancak hizmetkarıyız sektörümüzün. Sanal bir krizdi. Yani Türkiye'yi de elbette etkiledi, dünyayı çok etkiledi. Dünyaya entegre olan bir sektörüz biz çünkü. O yüzden etkilendik çok. Ama terbiye olduk. Tüm sektör olarak daha önce de söylediğim gibi terbiye olduk ve bundan sonrası için de bizim sektörümüz için kriz bitti. Ama krizden öncesi veya sonrası diye ikiye ayırırsak krizden öncesi yaptığımız işler gibi artık iş yapamayız.
Öngörebileceğiniz bir tek şey vardır büyümede bence perakendecilikte. Perakende ortamınız. Yani perakende ortamınızı, mağaza ortamınızı çok çok iyi yönetirseniz eğer, yaptığınız pazar